Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Ben Caner ve Subnautica'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölüm ne yapmıştık? Aurora. Gördüğünüz gibi Aurora patlamıştı. Aman tanrım, denize düştük. Dur. Biraz bekle, biraz bekle. Denize gireceğiz. Aurora patlamıştı ve tarayıcımızda kaynak makinamızı yapmıştık. Şunu görüyor musunuz? Hani denizin altında bir gayzer vardı ya, ilk bölümden biliyorsunuzdur. O gayzer yukarı kadar çıkıyor. Oyunda bir ada vardı biliyorsunuz. Ben etrafta ada görmüyorum. Hatalı rapor etmek neyse, o oyun hakkında. Oyun biliyorsunuz iki bin on dörtten beri hala erken erişimde olan bir oyun ve bakalım. Bence çok güzel. Forest gibi. Bu da e, çok iyi. Şu Aurora'ya da gitmek istiyorum. Ancak oraya yaklaştığımızda radyasyon çok arttığı için bir süre sonra ölmeye başlıyoruz arkadaşlar. Onun için e, şöyle bir şey var. Bir elbise var. Işınma elbisesi. Görüyorsunuz. O radyasyonu yalıtıyor. Onun için kurşun levha. Kurşun levha için ne yapmamız lazım? İki tane pil. İki tane pille e, bir tane kurşun levha yapılıyor gördüğünüz gibi. Lif örgü de bıçak yapmamız lazım. Silikon kauçuk yapmamız lazım. Silikon kauçuk için de aa yapabiliyoruz. <laughs> Yapabiliyoruz. Niye yapmayalım? Hadi inelim de bir bıçak yapalım kendimize. Şöyle bir silikon kauçuk yapalım. Evet. Silikon kauçuğu hallettik. Demek ki şimdi bıçak yapabiliriz. Evet. Bıçak yapmamız gerekiyor ve tak, bıçağımız da geldi. Evet, şöyle bıçağımızı alalım. Şimdi bir de bizim arkadaşlar en önemli şeylerden biri eşya meşya yapabilmemiz için, yani bina yapabilmemiz için şunu yapmamız gerekiyor. Yaşam bölmeleri inşacı. Bunu yaparsak eşya yapılır. El feneri de var. Hmm. Lazer kesici. Elmas bulmamız gerekiyor. Elması nereden bulacağız ya? Elmas, elması bulmayacağız ya da yapacağız mı acaba? Bir dakika. Elmas yapabiliyor muyuz? Cık. Elmas yapamıyoruz. Elmas yapamıyoruz. Bizim şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne demiştim ben? Bunu yaptık, bunu yaptık. Ha, şunu yapmamız gerekiyor. Bunun için bilgisayar çipi yapmamız gerekiyor. Bilgisayar çipi yapabilmek için şurada evet gümüş cevheri bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Gümüş cevheri de yani ben çok zor bulmuştum. Bir dakika, çantamız dolu mu? Ona bir bakalım. Envanter dolu. Şu ıı, şeyleri bir halledelim.
Üretimde kullanalım. Neyse, silikon yapalım. Depomuzu atalım. Hmm, başka yapamıyoruz mu? Güzel. Bakalım. Şunu atarız artık. Ee, titanyumları bir halledelim. Onu da depomuza atalım. Ondan sonra bir aşağı inelim. İlk önce bir elmas arayalım. Şey, elmas diyorum. Oha, bayağı bir titanyumumuz olmuş. Hadi bunu atacağız. Aa, bir tane suyumuz var. Şuradan tekrar şunu bir alalım. İki tane oldu gördüğünüz gibi. Bu sürekli yenileniyor. Hemen inelim ve mercan toplayalım. Mercan gerekiyordu değil mi? Hemen şöyle bir daha bakıyorum. Ee, mercan örneği lazım. Şunlar mercan arkadaşlar. Bunu da bıçak yaparak alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tak tak. İki tane mercan örneği topladık galiba. Üç tane mi topladık? Bakayım. Aynen üç tane. Şunu atıyorum. Şimdi ee, elmas mı istiyordu bizden? Abi unutuyorum. Hemen unutuyorum. Gümüş cevheri istiyordu. Evet. Gümüş cevherleri çok zor bulunuyor. Hemen şunu da bir tarayalım. Bu neymiş acaba? Dalgıç itici araç parçasında bulduk. Aa, bir dakika. Biz ee, şey yapabiliyoruz mu? Evet. Bakın bir, bir tane varmış silikonu. Nerede o? Attım ben onu. Hah, şurada. Alacak mı envanter? Alacak. Şunu ben... Evet, su yosunu tohumunu da şey yapalım. Bir tane su yosunu tohumu alalım.
Ten seconds of oxygen remaining.
on saniyelik oksijen kaldı. Çıkalım yukarıya. Aa, evet, çıktık. Bir tane su yosunu bulalım. Abi şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel değil mi ya? Ben hayran kaldım arkadaşlar ya. Hayranım yani. Evet. Ben yine unuttum. <laughs> Ne yapacağımı unuttum yine. Çok güzel. Ee, kauçuk. Kauçuk yapacağım. Heh, tamam. Tamam, hatırladım. Bakın şunlara şuradan girebiliyormuşuz. Bunu da öğrendim. Şimdi açacak. Ve içeride ne olduğunu göreceğiz bakalım. O içeride bir şey var ama bir hava alalım ilk önce. Abi suyumuz bitmiş. Bir su içelim yani susamışız. Ee, hemen girelim bir daha. Aurora patladıktan sonra tabii böyle gördüğünüz gibi. Aa, bunları tarayabiliyoruz. Aa, evet. O abi çok iyi. Masamız sandalyemiz olacak arkadaşlar.
Şöyle bir, bir de şurada var. Evet, sandalyemizi de tarayalım. Yan tarafta da gayzer. Şuralardan gidiş var mı? Bunu nasıl açmak için kes diyor. Evet, bunun için de şey lazım herhalde. Ee, lazer kesici lazım. Lazer kesici yapmamız lazım. Şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Of, abi şuna bakar mısınız ya? Her şeyi dışarı fırlatıyor. Orada bir şey mi var? Yok. Oo, uzaklaşalım. Görüyorsunuz nasıl sıcak olarak fırlatıyor. Demek ki oraya biz girsek. Su yosunlu bıçağınla kes diyor. Evet. Bakalım. Bayağı topladık ya. Ne olarak geliyor? Oha! Ha, yiyecek. Bir dakika. Aa, yiyebiliyoruz. Çok güzel. Abi çok güzel.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
on saniyelik oksijenin kaldı diyor. Hemen çıkalım ya. Bıktım şu şeyden de. Tamam. Hemen tekrar bir dalalım. Tamam. Şimdi şuralarda, bu taraflarda daha çok oluyor şey. Sand. Bakın bu kireç taşı. Tamam. Bu kireç taşı. Bunda sıkıntı yok. Ancak bizim sandstone'a ihtiyacımız var. Sandstone'da kum taşı ayrı. Onun içinden şey çıkıyor. Ne arıyoruz biz? Ha, bak mesela bu neymiş? Bu da kireç taşı. Lazım değil mi?
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Tamam tamam. otuz saniyelik e, havam kalmış. Sandstone, sandstone. Elmas mı? Gümüş cevheri çıkıyor. Gümüş cevheri de onun içinden çıkıyor arkadaşlar. Onun için bizim, bakın şurada bir tane var. O olabilir. Şöyle bir havamızı alalım.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Abi ama amma derine inmişiz be. Şuradaydı değil mi? İnşallah. Evet, şuradaydı. Şuna da bir bakalım. Aa, bu da bir kireç taşıymış. Abi bana sandstone lazım ya.
Hızlı bir şekilde. Şöyle uzaktan yukarıdan yukarıdan bir araştırsam. Hiç bu kadar derine inmeden. Göremez miyim acaba buradan? Bayağı derin ama ya. Aa, şurada bir şey var. Allah'ım inşallah budur ya. Oo, şurada bir şey var. Bir dakika. Bu ne? Mobil ara... Lan dur. Mobil araç üretici parçası. üç parça mı? Yok artık. Cık. Sandstone değil. Su yosunu. Komple tara. Wow. Şuraya bakar mısınız ya? Burada neler var acaba? Neyse biz bir geri dönelim artık.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Tamam tamam. on saniyelik havam kaldı. Tamam. Aa, şurada da bir şey var. Görüyor musunuz? Şurada da bir şey var. Şu tarafa doğru gidebilirim. Şu aşağılara bir bakabilirim. Abi evet. üç parçaydı. İkisini bulduk. Son bir parça kaldı. Şurada da var bir tane. Evet. Mobil araç üreticisi. Abi bu da kireç taşı. Hop şurada da bir tane var. İnşallah bu da mobil araç üreticisidir. Vallahi mobil araç üreticisi. Abi bulduk. Bitirdik bunu. Tamam.
New blueprint acquired.
Şurada da bir şey var. Bu ne? Bu merak değil lan. Balık o. Ha bu taşmış.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Bu da ihtiyaç, buna da ihtiyacım var.
Caution, blood nutrient levels decreasing. Calorie intake recommended.
Kalorin tükeniyor diyor. Yemek yemen lazım diyor. Ah, hava da bitti. Bir dakika şu değil. Ha bulduk bulduk işte bu.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Envanter dolu, envanter dolu. Bir dakika. Aa ölmeyeyim, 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 öldük. Öldük. Ölmüyoruz gerçi arkadaşlar. Tık tekrar şeyin içinde, podun içinde tekrar çıkıyoruz. Ancak envanterlerimiz gördüğünüz gibi gitti. Şimdi tekrar gidip onu oradan bulmamız gerekiyor. Hadi bakalım. İşimiz iş. Bir dakika. Eğer tasarım gittiyse yandık. Gitti mi tasarım? E, hayır. Oh be. En azından tasarımı... Nefes alma başlığı. Bu neymiş? Çok derinlerde geri dönüşüm.
Allah Allah. Yosun örneği fiziksel bir noktaya tutularak kaybolmadan keşif yapmayı sağlar. Abi çok iyi. Yağlayıcı güçlü pil. Abi bir dakika, çok güzel. Hadi şimdi gidelim. Sandstone'umuzu. Yerini tam olarak biliyoruz artık. Yani biraz bot nerede? Burada. Şu, evet. <laughs> Yerini tam olarak biliyorum dedim ama sanırım yerini tam olarak bilmiyorum. Evet, şu tarafa biraz daha şu tarafa gidelim. Heh, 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 şurada. Şuradalar. Yosunları görünce hemen şey olur. Ölmüyoruz gördüğünüz gibi. Oh shit. Senden uzak durmak istiyorum. Bu ne? Ha, bunu biliyorum zaten ya. Bunu öğrenmiştim. Bunu öğrendiniz. E, mesela öğrendiğiniz bir şeyi bir daha öğrenince onu size şey olarak gönderiyor. Hop, şurada var. Buna ihtiyacım. Evet. İşte bu arkadaşlar. Sandstone. Kum taşı.
Emergency, ten seconds of oxygen.
Abi yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Yine ölmek istemiyorum. yirmi beş metredeyim. yedi. Evet. Hadi tekrar. Tekrar girelim. Şuradaydı. Şu. Şunu bir tarasın. Tamam. Ve evet. Altın mı? Abi altın mı? <coughs> Ay. Özür dilerim. Abi altın lazım değil bana. Bana gümüş cevheri lazım. Abi yapma. Bu ne?
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Bir adet sandstone bulup sandstone'u bir adet sandstone'u bulup yolumuza devam edeceğiz. Bu ne? Abi. Abi gümüş cevheri sandstone'un içinden çıkmadı.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Gördünüz mü? Titanyum. Lanet olsun ya. Bayağı bir gezdim arkadaşlar. Belki siz burada geçiyorsunuz, yani geçmişsinizdir.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Yani görmemişsinizdir o süreyi. Ben bayağı bir gezdim. Bir gece oldu, bir gündüz oldu, bir daha gece oldu, bir daha gündüz oldu. Hani kireç taşlarının içine bakmadım bile. İçinde var mıdır, yok mudur diye hiç bakmadım bile.
Keşke baksaymışım, bu kadar uzun sürmezmiş. Neyse. Gümüş cevherimiz var. Şimdi ne yapacaktık? Bir dakika, ne yapacaktık? Ee, yaşamsal uçak var. Heh, çip yapacağız. Mercan diski örneği diyor. Burada mıydı mercan diskim? A. A. Bende mercan diski var. Neyse. Mercan diskini zaten çok kolay. Hemen şurada. Şunlardan bir tanesini bile parçalasanız gördüğünüz gibi üç beş tane alıyorsunuz. Hemen gidelim de silahımızı da yapalım. Bu arada tabii susuz da kaldım. Balon şeyi bulmam lazım. Hemen ee, çipi yapalım. Bir tane bilgisayar çipi lazımdı. Başka ne lazımdı? Ve pil lazımdı. Bakır. Bakırımız da vardı. Asit mantarı. Asit mantarı lazım. Burada var mı? Burada yok. Tamam, o da kolay. O da kolay. Bunlar en kolayları. Şunlar. Asit mantarı mesela bu. Evet, en kolayı bu. Hemen şuradan üç tane mi istiyordu? iki tane istemiyordu. Şu an hatırlamıyorum. Ancak hemen toplayabilirim. Şöyle bir etrafıma bakıp balon balığı var mı diye kontrol etmek istiyorum. Ama görmüyorum. Ne yazık ki görmüyorum. Neyse, balon balığı bulmamız lazım çünkü suyumuz bitiyor arkadaşlar. Su. Su için balon balığı lazım. Hemen pilimizi de yapalım. Silahımızı da yapalım. Ve ufak ufak şöyle görüyorsunuz bakın. Yer çekimi küresi. Bayağı e, şeyler yapıyoruz artık. Hemen şuradan su yapabiliyorsun. Bakın su için ya balon balığı lazım ya da ağartıcı diye bir şey lazım. Tabii ağartıcı yapmak biraz zor şu anda. Neyse, hemen yaşamsal ve evet. Gördüğünüz gibi artık bu da elimizde. Hemen şöyle bir aşağı inelim de yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Mesela burası benim için uygun bir yer. Size de uygun gözüktü mü arkadaşlar? Etrafta fazla şey de yok. Şuraya direkt yapabilirim. Hemen mouse'un sağ tuşuna bastınız mı yapı olarak karşınıza çıkıyor. Ne lazımmış? dört tane titanyum. Bir dakika. Bir sürü titanyumumuz var. Ayrıca mesela şurada iki tane hmm, kauçuğumuz var. Biz gidip e, şey yapayım. İlk üstümüze giyebileceğimiz eşyayı yapalım. Ne yapalım?
Gördüğünüz gibi yüzgecimizi yapalım. Yüzgeç. Paletimizi yapalım. Yüzgeç demişler Allah aşkına. Bakın yaptık, direkt buraya geldi. Ha dur, girdik buraya. Titanyumu da almadan tabii olmaz. Gelelim şöyle bir titanyumları da böyle dolduralım.
Caution, mild dehydration detected.
Abi su lazım.
Fluid intake recommended.
Tamam, su. Su. Ee, şunu da atalım. İki tane. Şimdi gidelim şu balığı bir bulalım. Bir suyumuzu bir önce bir sağlayalım. Daha sonra evimizi, yani base'imizi ev, ev şeyden, forest'tan sürekli ev olarak geliyor aklıma. Ee, base'imizi yapmaya başlayalım ama bizim acil olarak balon balığı bulmamız lazım ve balon balığı da nedense yok. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz ayağımızdakileri? Bunlar bizim yaptığımız paletler ve bizim e, daha hızlı ilerlememizi sağlıyorlar diye tahmin ediyorum. Şimdi abi şurada görmüştüm sanki balon balığı ya. Şöyle hiç oraya girmeden şöyle bir bakayım. Hah, gördüm bakın. Selam, sana ihtiyacım var. Aldım. Sana ihtiyacım var.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Acil olarak ihtiyacım var. Tamam. Gidelim hemen. Var mı başka acaba ya? Tamam dedik de bir tane daha çıkar mı acaba? Neden bu kadar az balon balığı? Aa gitti. Vallahi öldü. Alabiliyoruz mu? Yok. Hiçbir şey yapamıyoruz. Öldürdüğümüzde kaldı. Balon balığı. Acaba ne? Bakın yerde de titanyumlar var. Hemen şuraya bir girelim, bir su yapalım. Bir şişe suyu yapalım. Arıtılmış suyu. Hemen içelim.
Vital signs stabilizing.
Tamam. Şimdilik iyidir ve hemen nereye yapacaktık? Buraya yapacaktık. Şuraya ilk base'imizin temellerini atmaya başlayalım. Herhalde ilk açıldığı için biraz kastı ama Hmm, nereye? Buraya. Evet. Öyle yapabiliyoruz. Sol tuşa basılı tutunca hop oldu. Şimdi buraya ne yapacağız? Şuraya bir tane çok amaçlı, evet var. Titanyumumuz var. Çok amaçlı ne deniyor? Neydi bu? Oda. Çok amaçlı oda yapalım. Şimdi şunun üstüne bir bakayım. Hmm. Şuraya bir tane daha çok amaçlı oda koyabiliyoruz mu? Aa, koyabiliyoruz. Üstüne bir tane daha çok amaçlı oda koyalım. Tamam. Şimdi buna girmek için bir şey yapmamız lazım. Ee, o da ne yapmamız lazım? Tabii ki bundan yapmamız lazım. Hemen şuraya şöyle bakayım. Life pod'a da gitsin. Şöyle yapalım. Bunu yaptık. Bir tane daha şuraya çok amaçlı oda koymak istiyorum. Abi çok güzel ya. Evet, tamam. Bunu sağladık. Şimdi buraya giriş için kapak koymamız lazım. Ne lazım? Bir dakika. Cam lazım. Tamam, şunu şöyle bir koyalım. Şöyle bir yapsın. Cam lazım. Cam için kuarts lazım. Kuartsımız var mı? Burada yok. İçeride var mıydı? Ee, hatırlamadığım için bir, iki tane toplayacağım en azından. Çünkü iki taneden bir tane cam yapıyordu. Lifepod'a da yakın yaptım biraz. Niye? Çünkü daha bunun içinde şeyler. Şu üretici e, şeyi falan burada. Onun için buraya yakın olsun. Aha, yeni mesaj geldi. Bir dakika. Ne diyor? Gece yarısı denizde çok uzun süre kaldın. Ne demek istediğimi anlamıyor musun? Yo, anlamıyorum. Ne demek <laughs> istedin şimdi? Evet, gece yarısı çok denizde kaldım. Çünkü yapmam gereken şeyler vardı. Evet. Şimdi şunu da bitirelim. Bitirdik. İçeriye bir girelim artık. İçeriye girdik. Güç sıfır derece diyor. sıfır derece diyor yalnız. Evet, şuraya bir tane şey. Ah, titanyumumuz bitti. Tamam tamam, sıkıntı değil. Buluruz titanyum. Bir de heh, güneş paneli yapmamız lazım güç için. Oo, biyo reaktör. Kuarts ve titanyum. Kuarts da bulmamız lazım. Tamam, biraz daha kuarts toplayalım.
İki tane quartz. Titanyumlar şurada vardı. Demiştim ya size. Nerede bizim gemi? Ha, şurada. Bunun altına atmıştım. Hala orada. Bakın gördüğünüz gibi yerde bir sürü titanyum var. Onları alırız. Şimdi şuradan bir quartz alalım.
Caution, dehydration detected.
Abi su yapmamız lazım. Neyse, suyu yaparız. Şurada da var titanyum. Bunları da alırız. Tamam. Al yaratık yumurtası. Aa, bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Yapacağız. Bir şeyler yapacağız. E, yalnız benim su. Su. Su sıkıntımız var arkadaşlar. Şimdi. Heh. A, U. Evet. Bunun üstüne nasıl çıkacağız? Benim bunun üstüne çıkmam e, şart. Buraya ben şey yapabiliyor muyum? Merdiven. Yapamıyorum. Peki içeriden yukarıya çıkabiliyor muyum? İçeriden yukarıya açılan bir merdiven. Ha, bitmemişti daha. Şunu da bitirelim. Lan. Abi direkt çıktı yukarıya. Oha! Abi ne olmuş? Niye böyle oldu? Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, artık bir dahaki bölüme e, siz açtığınızda güç sıkıntısını çözmüş olurum. İçeriği de biraz düzenlemiş olurum. E, bu bölümlük de bu kadar olsun. Zaten çok uzun bir bölüm oldu büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.